Eylül, sana bir sürprizim var. Say bir. Kapa gözlerini. Bir, iki, üç. Hazır mısın? Bak burada ne var? Ne oynayacağız biz? Aç bakalım. Aç hadi, aç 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 aç. Aç bakalım, yaz geldiği için banyomuz meydana çıktı. Evet, öbürünü de çıkar. Öbürünü de çıkar. Evet. Gel şimdi böyle. Sabun. Gel şimdi böyle. Hı hı. Gel şöyle. Evet, gel bakalım. Hazır mısın? Gel içindekileri çıkaralım önce. Oy, yardım et Eylül, çıkmıyor. Aa, açamadık. Ay. Çok ağır annem. Ay. Dur. Evet, şimdi suyumuza bakalım. Çok soğuk olmasın. Çok da sıcak olmasın. Su dolduralım. Evet, önce güzel bir yıkıyoruz. Evet, Eylül'ün banyosunu kurduk. Bakın. Fön makinemiz var. Şampuanlarımız var. Diş macunumuz var. Diş fırçan nerede anneciğim? Diş fırçan. Yıkıyor musun onları? Temizliyor musun? Temizle bakalım. Her şeyimiz var bizim. Evet, müzik de çal Eylül. Müzik de çal. Müzik. Bak müzik buradan çalıyor. Bak şuna basıyorsun. Bir daha bas. Şu an kapattın. Heh, şimdi yanına bas. Şuna bas. Bak şuna. Aa, oraya ne koydu? Tarak mı? Aa, tarak koymuş Eylül oraya. Hepsini yıka, şimdi yerine koy. Anneciğim, hepsini yıka, yerine koy. Hı, evet. Şimdi yerleri neredeyse hepsini oraya koy. Evet anneciğim. Hepsini yıka.
Evet, onun yeri neresi? Evet. Onların yerini de bul. Onun yeri neresi? Evet, aferin sana. Onun yan, evet, o da onun yanına. Evet. Şampuanı da al yukarıya koy. Onun yeri neresi biliyor musun Eylül? Bak onu böyle yapıyoruz. Ay düşürdük. Bunları böyle ters çeviriyoruz. Sonra içine koyuyoruz. Koy içine. Onu değil, macunu koyacağım. Diş, diş macununu koy. Diş macununu koy. Evet. Koy anne. Onu da yukarı koyacaksın. Evet. On, hayır oraya değil, bir yanına. Evet oraya. Evet onu da onun yanına. Onu da bunun içine. Ters koyuyoruz. Diğer türlü. Heh. Evet. Onu da yukarıya. Evet. Onu da onu tarağın yanına koy. Evet. Onu da buraya koyacaksın. Evet, Eylül hepsini yıkadı. Alkış. Var mı? Aa, bir tane kalmış. Onu da buraya koyacaksın. Tamam, sen oraya koy. Şarkı aç şimdi. Yıkamayı bitiremedin mi kızım? He? Yıkamayı bitiremedin mi anneciğim? Ben sana bulaşıkları da getireyim, onları da yıka, olur mu? Olur mu Eylül? Şimdi ne yıkıyorsun? Tarağı mı? Diş fırçası nerede Eylül? Nerede diş fırçası? Bak burada. Biz dişlerimizi nasıl fırçalıyoruz göster. Nasıl fırçalıyoruz dişlerimizi? Göstermek istemiyor musun? Tamam anneciğim, o zaman gösterme. Onunla mı fırçalayacaksın? Fırçala bakalım, görelim bir. Önce yıka suda. Bir yıka suda. Yıka. Macun sür. Macun nerede? Bak macun burada. Sür macunla. Sür. Evet. Şimdi dişine sür. Dişine yap. Evet. Biz sabahları ve akşamları dişlerimizi böyle fırçalıyoruz çocuklar. Sonra da diş fırçamızı yıkayıp kaldırıyoruz, değil mi?
Evet. Aferin sana. Demeyeyim mi öyle? Tamam, demeyeceğim. Evet, o senin banyonun kutusu. Evet. Anneciğim suya bak. Oh, yaz da geldi. Eylül şimdi mis gibi denizlere, havuzlara girecek. Bol bol suyla oynayacak. Değil mi kızım? Aferin benim kızıma. Tamam. Şimdi buna bak, buna basınca müzik çalıyor. Evet, çok güzel oldu annem. Bu bizim banyo tanıtımımızdı. Diğer videolarımız için kanalımıza abone ol-, abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bye bye de Eylül. Anneciğim.
Baba.
Öpücük ver. Oh.